Merhabalar, güzel bir gün olması dileğiyle bugün iç pilav yapacağız. Malzemeleri yazacağım, göreceksiniz. iki yüz gram badem, yüz gram antep fıstığı, üç paket çam fıstığı kullanacağım. Bir paket de kuş üzümü kullanacağım. Şimdi ben bunları kaynatacağım, soyup hazırlayacağım, size göstereceğim. Kaynatıp soyup hazırladığım bademleri, antep fıstıklarını bir tavada böyle kavuruyorum. Kesinlikle çam fıstığını ayrı kavuruyoruz. Çünkü çok çabuk kavrulacaktır. Şimdi içine baharatlarını atacağım. Bir kaşık bademimiz kavruldu. Bir tatlı kaşığı yeni bahar. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Bir tatlı kaşığı tarçın. Fıstıklarımız da kavruldu. Burada birleştiriyoruz. Şimdi içine bir paket üzümümüzü de döktükten sonra içimiz hazır olacaktır. Şimdi üzümü dökeceğim. Böylelikle içimiz hazır oldu. Ben bir tavuk göğsünü kaynamaya bıraktım. Pilavın üstüne servis yaparken didikleyeceğim. Doğradığım bir baş soğanı tencerede az yağda kavuruyorum. Ve üzerine iki bardak pirincimi ekliyorum. Pirinci de birlikte kavuracağım. Kavurmuş olduğum pirincime dört bardak su ekliyorum. iki bardak pirinç koymuştuk. Tavuk suyunu da birlikte koydum. Ve pilavımızı pişmeye bırakıyoruz. Pişen pilavımıza tuzunu attık. Şimdi üstüne karanfil atıyorum birlikte pişmesi için. Bu pişecek. Pilavımız pişti. Hazır. Şimdi iç malzememizi pilavımızla karıştıracağız. Tüm malzemeyi koyacağız. Pilavımızı böylelikle karıştıracağız. Sunumunu size göstereceğim. İç pilavımız hazır. Sunuma hazırladık. Yanına tavuğunu diktik. Salatayla birlikte lezzetli olacaktır.